Herkese merhaba. Jurassic World Evolution'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son arkadaşlardan çıkardık. Bir Ceratosaurus, bir Dilophosaurus çıkardık. Bir de Kuluçka laboratuvarına Dilophosaurus ekledik. Onun dışında bir yan e, bu Çinli bir arkadaşı çıkardık. Bir de yanlışlıkla e, Çinli diye Quiangosaurus çıkardık. Ona bir kardeş yapıyoruz Çinli. Çinli hazır sayılır. Chungkingosaurus'muş adı.
Prepare dinosaur for release.
Da çıkaralım. Bu farklı bir renk paletinde, skin tonunda. Ya bunun rengini pek beğenmedim bu hayvan ama güzel. Bu arkadaşa kardeş geldi artık. Bu Mesut iyi, konforu yükseliyor.
Ladies and gentlemen, we are pleased to welcome a Chungking.
Güzel. Bayağı hayvanımız oldu bu. Bayağı bir hayvan oldu. Dilophosaurus'lara arkadaş ordu yapalım istiyorum. Yandan. Success rate iki yap. Incubate speed iki yap. Tamam mı? Dilophosaurus'ları fena bir şekilde ee, çoğaltmak istiyorum şu an. Orada olsunlar abi. Research Center'a bir girelim. Açalım. Keşke onu açmasaydım. Burada ha, bir şey kalmamış zaten. Salla o zaman. Dilophosaurus Modify Genome. Dilophosaurus'un başka geni yok galiba. Max rating olarak arıyorum şu anda. Max rating. Max rating. Bakıyorum. Max rating yok. Ha, bu güzel. Köpek balığı D N A'sı rating veriyor bayağı. Defanstan atağa çıkıyor. Ama kalsın. Bir tane de full atak yapalım. Modify Genome. Bir adet de full atak savana versiyon atak olsun. Atak arıyorum şu an. yetmiş altı bir atak gördüm. Ee, atak bakıyorum. Atak yetmiş altı, şu an iyiyiz. Atak bakıyorum. Atak yok. seksen iki atak gördüm. Bu büyük ihtimal alfası olur. seksen yedi atak gördüm. Ee, garanti zaten çıkacak bunlar. Okey. Buradaki Dilophosaurus'umuz hazır. Bu da çıksın. Bir Ceratosaurus'u darlasınlar abi burada. yüz kırk dokuz yıldız. Ee, bunlar okey. Buranın alfası kim? Alfası sensin. Özelliğin ne senin? yüz üç ratingli. Hata ne kadar?
Ladies and gentlemen, we are pleased to welcome a Dilophosaurus to the park.
seksen iki mi? Artı otuz beş. Eklediğimizi söylüyor sanırım artı otuz.
Toplam seksen iki. E, yeni çıkardığımız da seksen iki değil mi? seksen yedi. Daha yüksek. O da iyiymiş. O da iyiymiş. Alfamız büyük ihtimalle o olacak. Hayvanın D N A'larını da çıkaralım. Expedition Center'a Nasutoceratops mudur nedir o var ya, onu gönderelim mi? Nasutoceratops. Nasutoceratops öğrenemeyeceğim büyük ihtimalle hiçbir zaman. üç yıldız olmaya çalışıyoruz burada şu an. Yeni adayı açacağız. Raptorlarımız çıldırmış durumda. Yemekleri okey. Yemekleri okey. Bunların yemekleri de okey. Ee, bakalım. For water. Okey. Okey, okey, okey. Oo. Aa, dolmuşuz. Personel lazım. Ekledim hocam. üç yüz elliye çıktı hemen. Buraya bakayım. Burası da dolmuş. Parkımız ağzına kadar dolup taşıyor resmen. Mükemmel gelirler kazanacağız. beş yüz K gelirimiz var. Daha burada bir ton boşluğumuz var. Buraya kocaman bir yer bile yapabiliriz. Burada da bir yerimiz var. Buraya hayvan koyar mıyız? Koyabiliriz de koymayabiliriz. Belli olmaz. Bakalım. Duruma göre. Bunlar sosyalleşiyor. Yalnız kaldı. Ceratosaurus'u bir adet daha çıkarsak mı diye düşünüyorum. Abi niye niye? Bu olmadı mı? Sell diyormuş. Okey, sell deriz abi. Sen nasıl istiyorsan, ben düzgün okusaydım şu an sell demiştik zaten o arkadaşı. Ee, al abi, ikisini de bayılt. D N A değil zaten, tekrar çıkarırız. üç yıldız bir olamadık ya. Ucunda kaldık. üç yıldız olmak için buraya bir Ceratosaurus daha atayalım mı? Atayalım abi, neden olmasın. Normal olsun. Normal olsun. Defansı yüksek olsun mu? Bunun lifespan'ı yüksek olsun abi. Lifespan yüksek olsun. yüz dört veriyor şu. yüz dört lifespan. Şuna baktık mı? Lifespan'ı ellemeye gerek yok. Lifespan'ına bakalım. yüz on iki veren var. Tamam. Bu da böyle çıksın. Ee, bunlar ready. Bunları çıkaralım. Hayır, hayır. Hızlı davranayım derken. Yapma ama ya. Oğlum biz bu dinozorlarla nasıl uğraşırız? Ee, Search Center Building. Sıçtık. İşimiz çok zor şu an. İşimiz çok zor. Ee, nasıl yaparız, nasıl yaparız? Konforlar düşecek. İşimiz bitti şu an.
Sell Dinosaur. Başka diğeri nerede? Burada. Sell Dinosaur. Ee, konforlar düştü bile. Sıçış başlayacak. Ama bir saniye oyunu durdurmam lazım. Hemen geliyorum. Evet, şu anda hazırım. A C U Center çalışman gerekiyor kanki. A C U Center sıçıştayız kanki. A C U Center. Bunları bir bayıltsana. Burada kaçan göçen korkan konforu bunların da düşüyor ama o kadar değil. Ee, Raptorların çok çabuk düşüyor konforu. Hmm, kontrol altında tutmak zor olacak. O yüzden şimdiden bayıltmaya başlayalım. Ee, shelter'ları açalım. Shelter, open all shelter. Ee, bunlar duvarları kırmaya başlayacak. Onları göndereceğiz Ranger teamleri. Bakalım saldıran kaçan göçen var mı? Tamam. Dilophosaurlar biraz şeyden çıkıyor. Hocam, e, A C U Center seri çalış lütfen. Sıradakileri de bayılt. Saldırmaya başlar onlar. Hepsi buraya saldıracak.
I see you've completed that dinosaur sale contract.
Ranger Team koş. Kırdı bile ya.
That's a job done.
Şu an yeni bitti ama hepsi kaçıyor. A C U Center'ı ben mi kontrolü alsam diyeceğim de ben onu şey yapmak istemiyorum abi ya. Daha bir tanesini bayılttı. A C U Center. Ver. Ananı var ya, ver. Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz abi? Zoom. Abi çok zormuş. Sen oyna. Ben şu an yapamam onu. Dur gitme. Am tövbe tövbe. Onu bırak, gel buraya dön. İşimiz çok zor ya. Fence broken. Niye fence'e saldırıyorsun abisi? İçeri gireceksen gir. Geri zekalı ya.
Put your visitors and your animals at risk. Not good. Really not good.
Not good. Evet, really not good ya. Ben de biliyorum really not good olduğunu. Allah Allah. Saldırıyorlar. Ne yapayım hocam? Saldırıyorlar. Bu da bayıltamadı ya. Üf, ben bayıltamam şu an onları. Burada bir tane daha var bak. Eko var. Eko'yu da bayıltacaksın kanki. Blue kaldı sona. No problem değil. Hızlı ol. Hızlı ol. Raptorlar çok çabuk kontrolden çıkıyor. Onların etrafını çift tel yapmak lazım.
Warning. Sabotage in progress.
Ananı var ya. Nereye kırdınız abi? Sabotaj. Bok yedik şu an abi. Close all shelter. A C U Center. Ananı. Yapma bunu ya.
S U Center'ın çalışması lazım şu an. Eklendi mi? Sabotaj diyor. S U Center ver. Ben yaparım. Ben yapacağım. Oh. Vurdum abi. Sür abi oraya. Bir tane yetiyor mu lan? Yetti. Allah. Gidelim bakalım şuraya. Ben buraya konabiliyor mu? Harbi mi diyorsun hocam? Döndür helikopteri. Heh. Kondurtmuyor abi. Al ne bakıyorsan ya. Şimdi bu hayvanları taşıyabiliyor muyum şu anda? Şuradan buraya.
Asset requiring collection.
Buradan buraya. İki tanesi burada. Ee, üç oldu.
Collecting asset. En route to pick up the asset.
dört.
En route to collect the asset.
beş. altı nerede? altı. O da bu sanırım. Dur bakalım. O gözükmüyor ki. Ormanın içinde delta. Abicim kime sordunuz ya?
Heading to pick up the asset.
Kime sordunuz? Sabotaj yedik. Baksana, büyük sabotaj. Bir dakika kaldı. Ya of. üç yıldız olacaktık ama ya. Security hiçbir işe yaramıyor dostum. Şu an hiçbir işe yaramıyorsun yani dostum yani. Senden yine contract alacağım. Olsun. Ver abi contract'ini. Incubate.
Security isn't always clean or easy, but it is always necessary.
Tamam, dört tane yeni dinozor istiyorsun. Okey. Buraya dört dinozor çıkarabilir miyiz?
So let this contract over.
Çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Dilophosaurus'la başlayalım abi. Çıkaralım abi. Hepsi aynı olsa nayın zar olmasa full defans çıkaracağım bu sefer. Full defensif. Bakayım, defans arttıran bu var. Defans arttıran olunca ne değişiyor? Ben onu merak ediyorum. Gözle görülen bir değişiklik var mı acaba? Hop tamam. Dilophosaurus'u da çıkar. Delta'yı almadım mı daha? Delta'yı yeni alıyor. Kaç dakika kaldı sabotaj? Rebooting. Okey. Seni de açalım.
Delivery complete.
Sen gitsen abi. Şuraya bir git. Sen getirdiğin şeyi sellemeyeceğiz abi. Bir bakalım. Neler getirdin. Okey. Süper. Ranger Team biraz çalışman gerekiyor kanki. Şuralara bir git ya. Buna git.
Responding to repair request.
Buna da git. Ee, Ananın. Ne yapıyorsun? Amacın ne senin? Amacın ne senin? Geri zekalı hayvan. Niye kırdın ki sen şimdi burayı? Çabuk yap orayı, çabuk yap orayı. Orayı yaptı. O bayıltalım abi. Saldırma kimseye. Saldırma kimseye. Bayılt artık şunu. Bayılt artık şunu. Abi insanlara kafa atıyor. Sen ne yapıyorsun? Hah, kafayı vurdu. Aferin. Ha, bayılıyor bak. Teke bayılıyor zaten ya. Okey. Derdin ne kuzum senin? Çocuğum senin derdin ne? Sığır ya. Elektrikli teli döşeyeceğim bunlara. Sonra buraya git. Bir de buraya gidelim. Tamam mı? Research'ümüz de tamamlandı. Research'e bir bakalım. Ha, bunu açmak istemiyorum. Kullanacağımı da sanmıyorum. E, bunlar için uf, yeni ada istiyor bunun için işte. O sıkıntı biraz. Şurada bir şey var. Aç anasını satayım. iki milyona aç. Para geliyor zaten. Dakikada kaç kazanıyor? Of, üç yüz doksan dört yüze geliyorduk da. Kaçtı artık o fırsat. Fırsat bir tık düştü gibi. Buraya baktığımızda bir şey yok. Burada release edelim. Normal skin tone'lu. Ee, Dilophosaurus'u release edelim. Release olsun, bir dinozor daha çıkaracağız. O da Dilophosaurus olur. Onu basit çıkarırız. Direkt hızlı çıkartak diye. Şöyle yaparız. Böyle yapayım. Fast bir şekilde onu da çıkaralım. Ee, reset genome. Direkt çık abi. O da hızlı bir şekilde çıksın. Bu görevi de yapmış oluruz. Bu da çıktı diyor. Bunu da çıkar abi. Bir de bir bakayım abi. İyisiniz, güzelsiniz. Takılın abi orada. Şu dünyalı ekstrakt atalım. Bu hayvan da fullüne. Bu ne? New geldi. Aha, medium açıldı. Büyük açıldı. altmış seksen diyor. Okey. Yeni elektrikli çitimiz de açıldı. Süper. Bu heavy değil mi? Bu aynen bak, bu heavy mesela. Kapkalın. Raptorları bunları bundan çevirsek aslında hiçbir şey olmaz. Kolay kolay kıramazlar diye düşünüyorum. Siz burada kapışıyor musunuz gerçekten? Kapışmayı kaçırdık ya. Sen niye kapışıyorsun ki? Diğeri bile kapışmadı. Başka kapışacak var mı abi?
Panicking. Direkt kaçıyor. Siz ikiniz kapışın bakayım. Yok. Kendi kafalarında takılıyorlar. Kapışacakları falan yok. Ee, Research Center çalışıyor. Research Center. Bakalım. Şu an yapacak bir şey yok. Bunu bekliyoruz. Biraz zam yapalım. Baksana. Deli gibi dolaşıyorlar. Deli gibi. Hop fullledim fiyatı. altmış dolar. İşinize geliyorsa. Hii! Şakaydı. Vallahi şakaydı. Biraz burayı arttırabiliriz. Oo, biraz fazla oldu. Tamam, bu güzel. Bu nice. Buraya sıçtık gibi biraz burada da. Neyse boş ver. Kafaya takmıyoruz. Kafaya takmıyoruz. Birazcık zam yapıyoruz sadece. Biliyorsunuz ki para lazım bu park. beş yüz otuz K gelir yaptık şu anda. Çok iyi, çok iyi. Bu ablaya da bakmak lazım. Trap trap atacak ya. Hepsini falan toparlamak gerekiyor. Hepsini dengede tutmak zor. Dilophosaurus çıkmak üzere. Çık artık abim. Bu da çıktı. Bunu da yapıyoruz hemen. Çıkaralım. Okey. Bu görev de tamam.
Security requires vigilance and commitment to the task at hand.
Eyvallah kanki, eyvallah.
You've proven yourself at that.
Sen şu Baryonyx'i bize ne zaman veriyorsun? Alayım hemen o Baryonyx'i ben.
Who do they turn to first? You guessed it. So consider this contract part.
Expedition Center. Ha tamam. Carnivore, Carnivore. Lan konuşamıyorum. Carnivore fosil çıkar diyor. Bana etçil fosil çıkar diyor da etçil dinozorlarımızın hepsi full mousepad dandik olduğu için takılıp duruyor ya. Of. Hayır oluyor. Direkt seni Ceratosaurus'a bir göndereyim de bir kassın abi ya. Zaten full. Buraya bayağı işte Dilophosaurus sürüsü yaptım bu arada. Kaç tane oldu? Kaç tane oldu abi? yedi, sekiz tane oldu. on tane mi var burada? Bilmiyorum. Ama güzel duruyor. Yalan yok. Dilophosaurus sürüsü. Hadi bakalım. İyi iyi süper. Yeni genomu da açtık bu arada. Research Center çalışıyor mu lan o kadar? Çok yavaş çalışıyor ya. Research Center'ımız Fossil Center. Research Center'a da bakalım. Reload Speed tutturma şeyi. Abi pek de önemli bir şey yok şu an. Burada bu var. iki milyon istiyor. Ona vermeyeceğim şu an iki milyon. Diğer adada veririz. Şu adayı bir üç yıldız yapamadık ya.
Tek isteğim şu adayı üç yıldız yapmamız. Buraya geldin zaten. Sen uzak mesafe göstermeye yarıyorsun. Bunu biliyorum. Okey. Raptorlar biraz çabuk kuduruyor dediğimiz gibi. Ben şu Yungasaurus nerede? Sat bayıltalım da onu da satalım. yüzde yüz olarak çıkaralım. yüzde yüz mü bunlar? Değil. Tamam. Bu bayıldı. Bunu da satalım hemen. yüzde yüz olarak çıkaralım daha iyi. Fosillerimiz geldi.
Ours is a difficult profession because, one, it didn't exist until recently, and two, our game, or opponents, have had hundreds of millions of years to perfect their tactics on how to defeat us.
Bunları satıyorum kanka ben. Kusura bakma ona ben bakamam. Yeni bir fosil açılmış burada. Baryonyx'i açtık. Araştır hemen. Baryonyx'i çıkarabiliriz. Araştır abi. Ha. Doğru.
Still, we keep them in check, in control, and there is none better than you at it.
Ben dikkatsiz olduğum için. Şuradan iki tane çıkar bize. Tamam abi. Senin için okey okeyiz sen. Sana okeyiz. Ee,
Every opportunity comes with risks. For now, you've done the first.
mavili elemanın görevini seçelim.
That is a job well done.
Sus tamam mı? Sus canım benim. Sus. Maviyi seçeceğim.
I think you're up to tackling this contract.
O, bu tamam zaten hemen hemen neredeyse ya.
Please look it over.
Yine shelter kurdurtacak bize. Başka bir şey değil. Shelter. Neresi shelterlanmıyor? Burası shelterlanmıyor. Ha işte bak. Bu sefer haklısın hocam. Buraya kurayım. Bir de ben burayı bir düzelteyim. Çok bozulmasın diye buraya kurdum. Yine bozuldu ya. Çok bozuldu ya. Of. Ya Desert ben ne yapacağım? Tamam. Okey, okey, okey. Burası da iyi, iyi, iyi. Süper, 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 süpersiniz abi. Harikasınız. Kulaklıklar Tizen bu arada. Hani dedim ya taktığım zaman duyamıyorum konuştuğumu. Biraz bağırmam gerekiyor. O zaman da çok bağırmış oluyorum. Kulaklıklar Tizen. Ben bu hayvanı satmadım mı? Ey mübarek satmamışım. Tamam onu satalım şimdi. Direkt spawn oldu helikopter buraya. Ee, kontrol panelinden Research Center'a girelim. Bunu da açalım. yüzde doksan deme bana ya. Ha, şu olunca yüzde yüz olacak. yüzde doksan sekiz herhalde şu an. Müşteri memnuniyetimizi hala yapamadık maalesef. Tamam.
You've increased the amount of shelter for our guests. That should help.
Bu görev de okey. Kanka çok konuşuyorsun. Bir dakika sonra bir... Heh, gelecek mi? Gelmedi. Ablam senin görevi de zor ya. Ablam. Bu ablamın şeyi çok zor abi. Fazla zor. Şu ablamın görevi çok zor ya. dört buçuk star yap diyor. Biz dört buçuk star'a ulaşamadık ki. Misafir memnuniyeti istiyor bu da. Abi yapmaya çalışıyorum bu. sıfır nokta beş diyor abi. Ney bu? sıfır nokta beş olan ne?
Great safety, poor capacity. Niye? Allah Allah. Eğlenecek mekanları yok. Drink rating falan. Fiyattan dolayı mı? Abi hepiniz yiyorsunuz, içiyorsunuz kankim. Onu nasıl ayarlayacağız ya? Ucuzluk mu istiyorlar acaba? O yönden mi? Abi ben adama ne diye gönderiyorum? Adam bana Dilophosaurus genomu getiriyor ya. Dalga geçiyorlar benimle gerçekten. Nasıl yapalım ustam orayı? Ustam. Bakın. Bir fast food daha kurayım ben size. Tam, tam buraya kurayım. Yanına da düz mü ters mi? Oha, ilk defa düz. Biraz geri kuralım. Yolu bozmasın. Ee, zaten orayı bozduk yanlışlıkla. Kötü oldu. Burası da olsun. Memnuniyet artacak mı bakalım. New Genome Completely. Hangisi oldu abi completely? Phuwiangosaurus. Çıkar bakalım bir tane. Bir tane de şey çıkaralım. Modify Genome. Rating çıkaralım. Savannah. Rating kırk yedi gördü. Bunun farkı ne? Bu olsun abi. Atak yüksek olsun. elli. Bunda çok bir şey yok ya. elli üç. Çıkar abicim. yüzde seksen yedi ile umarım çıkar abi. Belli olmaz. Arkadaşlar burası aynı. Tamam. Şu an memnun musunuz? sekiz arttı yıldız. Fan yeri istiyorlar. Eğlence mekanımız şu an maalesef yok. Bu tuvaleti büyütelim abi. U. Al bin. bin kişilik olsun tuvalet. Tuvalette bayağı zaman harcıyor arkadaşlar gibi gözüküyor. Research Center'a yeni bir şey daha açıldı. Bunu yap abi. Bas, hepsine basıyorum şu anda. Full artı fulllendik neredeyse. Contract alalım. Ee, mavi elemandan Isaac.
Hey, I just received a new contract you are definitely going to want to check out.
üç dakikalığına üç buçuk star yap diyor dayı. üç dakikalığına. üç buçuk star. He, üç buçuk. Oo abi zor ya. Ben nasıl yapacağım onu? Bu arada hayvan çıktı. O hayvan çıka dursun. Bakalım mı tekrar? Bakalım. Buna da bakmış oluruz. Bu bölümün sonunda üç yıldızı tamamlayacağımızı düşünüyordum da olmadı gibi ya şu an. Dur bakalım, belki bunlarla beraber olur. Bunu da çıkaralım abi hemen seriden. Aha oldu. Vallahi açtık yeni adayı. Sonunda.
Bu adaya diğer bölümde gideceğim. Burası okey ya şu an.
If you like a challenge, and I mean, who doesn't?
Stay here. Şu anlık stay here.
Well, I don't.
Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs> Do you?
Oo maşallah.
This place sounds perfect for you. Isla Tacaño.
Artış nasıl bir artış yaşandı? Güzel bir artış yaşandı. Bin kişilik tuvaletlerimiz var abi. Bol bol yiyin için. Oo. Ben burayı görmemişim yalnız. Ben burayı yalnız görmedim. Abicim al. Al abi. Memnun değilsen gelme. Anlık kazancımız beş yüz otuz hala. Neyse efendim, bu bölümlük de bugün bu kadar olsun. Bir dahaki bölümümüzde sıradaki adamıza gideceğiz. Yani Isla Tacaño. Isla Tacaño'ya gideceğiz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Yorum atarsanız da destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.